Herkese merhaba değerli takipçilerimiz, T T serimizin bir diğer videosu ile beraberiz. Serimize katılan bir takipçimiz bize aracının klima kontrol ünitesini gönderdi. Bu ünitenin üzerinde yer alan klima düğmesi hiçbir şekilde fonksiyonunu yerine getirmiyormuş. Bir tamirci arkadaş da görmüş fakat herhangi bir müdahalede bulunmadan kart arızalı diye takipçimize geri vermiş. Bu kartın onarımını gerçekleştirmeye çalışacağız. Bu şekilde plastik kasanın arkasında yer alan elektronik devre kartını çıkarttık. Burada yer alan ve çalışmayan düğme kart üzerinde tam şu kısma denk gelmekte. Burada bir inceleme yapacağız. Düğmenin fonksiyonlarında herhangi bir problem yoksa düğmeye yanıt veren lojik devrenin kontrollerini sağlayarak onarım gerçekleştirmeye çalışacağız. Eğer siz de bu şekilde takipçi tamir serisine arızalı kartlarınızı göndermek isterseniz ücretsiz tamir imkanı sağlıyoruz. İletişim için videomuzun açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Şöyle düğmenin plastik kısmını çıkardığımız zaman burada iki adet pet var. Şuradaki plastik aksam bu ikisi arasında bir bağlantı oluşturuyor ve buradaki lojik devrenin bu komutu almasını sağlıyor. Öncelikle devre yolları üzerinde şöyle hızlıca bir kontrol sağlamak istiyorum. Ardından yolların nereye bağlandığını tespit edelim. Bu arada kartın yapısına baktığımız zaman oldukça sağlam, kaliteli, çok katmanlı bir devre kartı. Eğer bu şekilde devre tasarım işleriyle ilgileniyorsanız ve kaliteli devre kartlarına ihtiyacınız varsa PCBWay bu konuda size profesyonel çözümler sunmakta. PCBWay Çin Shenzhen merkezli baskı devre kartı üreticisidir. Sektörde on yıl aşkın deneyime sahip olan firma profesyonel baskı devre kartı hizmetlerinin yanı sıra üç boyutlu yazdırma, C N C işleme ve S M D stencil hizmetlerini de sizlere sunuyor. Tasarladığınız devre kartına ait detayları siteye girebilir, ardından sipariş oluşturabilirsiniz. PCBWay'den yeni hizmet. Devre kartları üzerinde komponentleri tanımlamak için kullandığımız serigrafi renklerine beyaz, siyah ve sarının yanı sıra ultraviyole baskı seçeneği de gelmiştir. Çok renkli ultraviyole baskı seçeneğini de kullanabilirsiniz. Ayrıca PCBWay devre kartı montaj hizmeti de sunmakta. Tasarladığınız devre kartları için tam otomatik makinalarda yapılan montaj hizmetinden faydalanabilir. PCBWay mühendisleri tarafından son incelemeleri yapılan devre kartlarınızı tamamlanmış olarak teslim alabilirsiniz. on parçaya kadar olan tek veya çift katmanlı devre kartlarınız için beş dolarlık fiyat ve yirmi dört saatte kargoya verilme gibi oldukça cazip fırsatlar da sunuluyor. Siteyi ziyaret etmeyi unutmayın. Düğmenin olduğu bölüme baktığımız zaman herhangi bir fiziksel hasar, oksitlenme vesaire görünmüyor. Herhangi bir sorun görünmüyor. Şöyle kart üzerinde hızlıca bir yoklayalım. Hasarlı parça, eksik düşmüş, zarar görmüş bir devre yolu parça vesaire var mı? Kontrol edelim. Şurası bağlantı konnektörlerimiz. Bu şekilde kartlar oldukça kaliteli bir yapıya sahip olur. Devre yolları kolay kolay fiziksel etkilerden zarar görmez.
Yine de şöyle bir parçaları kontrol edelim. Buralarda bolca lojik devreler yer almakta. Yine güç devrelerimiz yer alıyor. Şöyle bakalım. yetmiş sekiz M sıfır sekiz voltaj regülatörümüz yanında giriş çıkış e, kondansatörleriyle birlikte yine burada yirmi dokuz sıfır iki op-amp entegrelerini görüyoruz. Bolca op-amp karşılaştırma için kart üzerinde yer almakta. Yine buraya baktığımız zaman lojik devre entegrelerini görüyoruz. Flip flop entegreleri. Şöyle şurada birkaç parçamız kaldı. Şöyle şuralara da hızlıca bakalım. Herhangi bir sorun görünmüyor. Ama mutlaka bir kart önünüze aldığınız zaman bu şekilde fiziksel inceleme yapmanızda fayda var. Bazen problem tam karşınızda duruyor olabilir ve fiziksel inceleme yapmadığınız için kart üzerinde halen arıza arıyor olabilirsiniz. Mutlaka fiziksel incelemeye önem verin. Şöyle kartın arka yüzünden de devre yollarını hızlıca bir kontrol etmek istiyorum. Çokça devre yolu kartın arka yüzüne geçmiş ve farklı farklı bölgelere dağılmakta. Şöyle bakalım. Hızlıca bakalım, buralarda ayar potlarımız var. Herhangi bir problem görünmüyor. Şöyle soketin içine baktığımız zaman da herhangi bir eğilmiş, yamuk, hasarlı, korozyona uğramış bir soket, pin vesaire göremiyoruz. Kartımız gayet sağlıklı görünüyor. Bu kart üzerinde birkaç ölçüm yapacağız. Nedir bu ölçümler? Öncelikle burada yer alan düğmemizin devre yolları kart üzerinde nerelere kadar ulaşıyor? Bunun kontrolünü sağlayalım. Ölçü aletini buzzer moduna alıp düğmeye gelen her iki ped kart üzerinde nerelere bağlanıyor kontrol edelim. Şu şekilde öncelikle şuradaki pedin düğmemizden geldiğini görebiliyoruz. Şuralar ayrı ayrı düğmeler bu arada. Şuradaki yolla karşısındaki yol birbirine temas ettiği zaman bir iletim oluşuyor. Yine karşı taraftaki yolda birbirine temas ettiği zaman bir iletim oluşuyor. Öncelikle şöyle düğmenin her iki yolu arasındaki değere baktığımız zaman burası tamamen açık devre, herhangi bir problem görünmüyor. Şöyle probumu yerleştirdim. Kart üzerinde alt kısma geldiğim zaman şurayı yokluyorum ve şuradaki pine bağlandığını görebiliyorum. Burada herhangi bir problem yok. Hemen alttakine baktığım zaman şöyle geldim. Şöyle biraz da kartı yükseltelim. Buradaki pinin şu şekilde karşıdakine de bağlı olduğunu görebiliyoruz. Yine şuradaki pine de baktığımız zaman karşıdakine bağlı olduğunu görebiliyoruz. Yani üstteki e, temas noktalarıyla alttaki temas noktaları ortak. Düğmenin herhangi birinin e, petlerden herhangi birini iletime sokması yeterli. Yani üstten veya alttan temas ettiği zaman her ikisi de ortak olduğu için düğme fonksiyonunu yerine getiriyordur. Şuradaki devre yolunu kontrol ettiğimiz zaman Aşağıya bağlanıyor. Dolayısıyla şuradan soket üzerinden bir sinyali alıyor. Şöyle tekrar bakalım. Şuradan bir sinyali alıyor ve karşı tarafına baktığımız zaman yine ortak devre yolumuz. Şuraya probumu yerleştirdiğim zaman şöyle geliyorum ve şurada bu düğmelere yanıt veren entegrelerimiz var. Tam şuradaki temas noktasına koyduğum zaman devre yolunun buraya bağlı olduğunu görebiliyorum. Ve buradaki devre yolunu takip edip geldiğimiz zaman buradaki entegreye yüksek omajlı bir dirençle ve yine düşük omajlı bir dirençle giriş yaptığını görüyoruz. Yüksek omajlı direnç bir kondansatör vasıtasıyla şaseye çekilmiş. Yine burada e, sinyalin diğer tarafına baktığımız zaman şurada biraz daha düşük omajlı bir direnç üzerinden buradaki entegreye giriş yapıyor. Şu şekilde baktığımız zaman direncin bu tarafı, direncin diğer tarafı da doğrudan entegrenin bacağına giriş yapmakta şu şekilde. Dolayısıyla çok büyük ihtimalle buradaki flip flop entegresi bu düğme üzerinden gelen komuta göre bir açık bir kapalı konuma geçiyor ve klimanın çalışmasını veya durmasını sağlıyor. Bu entegre üzerindeki bir arıza bu düğmenin fonksiyonunu yerine getirmesini engelliyor olabilir. Bu entegrenin değişimini yapacağız. Peki bu flip flop entegresi nedir? Nasıl çalışır? Şöyle kabaca bir açıklayalım. Simülasyona baktığımız zaman basitçe oluşturulmuş bir flip flop devresinin nasıl çıkış verdiğini, nasıl ayar yapıldığını gösteriyoruz. Burada set ve reset düğmelerimiz var. Set düğmemiz low komutundayken bunu high komutuna çektiğimiz zaman iki adet output'umuz var. Birisi high, birisi de output'un değil tarafı yani low. Buradan set komutundan low'u high'a çektiğimiz zaman sinyalimizin değiştiğini görebiliyoruz. Şu şekilde high'a çekti. Karşı taraftan resetlediğimiz zaman çıkışı low'a çekti. Tekrardan ayar yapalım. Bastığımız zaman high'a çekti. Yine buradan reset dediğimiz zaman çıkışı low'a çekti. Bu şekilde gelen komut neticesinde farklı farklı mantık devrelerini çalıştıran dijital devrelere biz flip flop devreleri diyoruz. Peki böyle bir devreye neden ihtiyaç var? Klima düğmesi buton şeklinde bir düğme ve bu düğmeye klimayı çalıştırmak için sürekli olarak basmanız gerekmiyor. Yani bir düğme anahtar gibi çalışmıyor. Buton switch olduğu için buton switch üzerinden gelen anlık bir high sinyali ile buradaki devreyi sürekli olarak aktif hale getirebiliyoruz. Şimdi düğmemizde herhangi bir enerji yok. Kısa süreli bu düğmeye bastığımız zaman çıkışın high komutunu aldığını ve sürekli olarak açık kaldığını görebiliyoruz. Dolayısıyla klimayı kullanmak için bu düğmeye sürekli olarak basmanıza gerek yok. Bir kere bastığınız zaman klima açık konuma geçiyor. Klimayı kapatmak istediğiniz zaman da diğer taraftan reset düğmesine basıyorsunuz ve klimayı kapalı tutmak için yine aynı şekilde sürekli olarak düğmeye basılı tutmanıza gerek yok. Bir kerelik bir komut geldiği zaman klimayı devre dışı bırakabiliyor.
Ve burada gördüğünüz gibi buradaki mekanizma işlevini yitirdiği zaman klimayı aktif veya pasif konuma getirecek olan komut entegreden çıkmıyor ve düğme hiçbir şekilde fonksiyonu yerine getirmiyor. Eğer bu şekilde elektronik kart tamiri işlerine merakınız varsa, bu konularla ilgileniyorsanız sizler için elektronik kart tamiri kursları hazırladık. Bu kurslarda az önce göstermiş olduğumuz gibi simülasyonlu anlatımlar üzerinden devrelerin çalışma mantıklarını, yine arıza bulma tekniklerini, sorun giderme ve ölçüm yöntemlerini sizlere aktardık. Kursu sipariş vermek isterseniz şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak sipariş verebilir veya videonun açıklamalarında yer alan link üzerinden dijital ürün mağazasını ziyaret ederek istediğiniz kurs paketini sipariş verebilir ve faydalanabilirsiniz. Öncelikle parçanın sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi için buradaki dirençlerin de değerlerini koruyor olması gerekir. Dirençlerin ölçümlerini yapalım. Şurada yüksek ohmajlı bir direncimiz var. Ölçtüğümüz zaman yüz kilo ohm gibi bir değer gösteriyor ve üzerinde yer alan değerimiz normal. Diğer direncimizin ise on kilo ohm değer göstermesi gerekiyor ve on kilo ohm değerini sağlıyor. Dolayısıyla dirençlerimizde herhangi bir problem yok. Buradan gelen sinyalin buradaki entegre tarafından algılanması gerekiyor. Entegrenin yenisini yerine takabiliriz. Şöyle bir miktar flux sürüp eskisini yerinden sökelim. Eski parçayı sökerken de mutlaka flux kullanın. Düzgün bir sökme işlemi istiyorsanız flux oldukça önemli. Şöyle parçanın yönüne de dikkat ederek yenisini yerine takalım. Kart üzerinde parçanın yönüyle ilgili herhangi bir ibare yer almıyor. Özellikle otomobil kartlarında bu şekilde işaretler çok fazla bulunmuyor. O sebepten yeni entegreyi takarken mutlaka entegrenin yönünü ya aklınızda tutun ya da kart üzerinde herhangi bir yere işaretleyin ki söktüğünüz zaman yeni parça yerine takarken ters bir şekilde montaj yapmayın. Şöyle bir miktar flux yardımıyla yeni parçayı yerine oturtalım. Otomobil kartı olduğu için çok fazla titreşime maruz kalacaktır. O yüzden lehimlemeyi yaptıktan sonra bacakları tekrardan kalem avya ile dolanacağım. Çok sağlam, kaliteli bir bağlantının oluşmasını istiyorum. Şöyle parça yerine oturttuk. Hafifçe soğuduktan sonra tekrardan bacaklara flux sürerek üzerinden geçebiliriz.
Şöyle parça yeterli soğukluğa ulaştı. Burada bağlantılarınız tam bir şekilde yapılmış olabilir fakat dediğimiz gibi otomobil kartları çok fazla titreşime, strese, ısıya maruz kalan, strese maruz kalan kartlar. Şöyle parça değiştirdiğiniz zaman bacaklara fazladan lehim koymanızda fayda var. Şuralara da biraz fazla lehim bulaştı. Direnci yerinden oynattık. Direnci de yerine koyarız. Şöyle bacakları tek tek dolandık ve parçamız yerini aldı. Şuradaki direnç üzerinde de düzeltme yapalım. Evet. Direnci de düzelttik. Şöyle üzerindeki fazlalık lehimi de tekrardan almak istiyorum. Evet, herhangi bir problem görünmüyor. Kartın temizliğini yaparak onarımı tamamlayalım. Bu şekilde bir kartın fonksiyonunu net olarak test etmemiz mümkün olmuyor. Bunu sadece araç üzerinde deneyebiliyoruz. Araç üzerinde eğer imkanınız varsa düğmeye gelen giden sinyalleri doğrudan ölçerek problemin nerede olduğunu bulabilirsiniz. Şöyle bir de hava tutalım. Evet. Çok güzel bir şekilde parça yerini aldı. Herhangi bir problem görünmüyor. Kartı yerine takıp deneyeceğiz. Eğer sorun çözülmezse kartın diğer lojik devrelerinde bir problem var demektir. Bu durumda karta herhangi bir müdahale şansımız söz konusu olmuyor. Kart üzerinde parça değişimi işlemini tamamladık. Kartı yerine takıp fonksiyonunu test edeceğiz. Son durumu yine videonun açıklamalar kısmına yazarım. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şöyle. Klimaya basarım. Süper.